Merhabalar, FizyooTube kanalına hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Reşat. Bugün FizyooTube ekibiyle beraber fibrositis yani halk dilinde kulunç ya da yel girmesi denilen konuya değineceğiz. Fibrositis nedir? Yani kulunç nedir? Nasıl oluşur? Nerelerde daha çok görülür? İyileşir mi? Tehlikeli bir hastalık mıdır? Ve kulunçlardan nasıl korunuruz? En önemlisi, eğer kuluncumuz varsa nasıl tedavi edilir? Tedavi yöntemleri nelerdir? Ve bunları biz evlerde kendimiz yapabilir miyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi başlangıç olarak kulunç nedir? Bundan başlayalım. Kulunç, kas veya kası saran bu zarın içindeki gerilim sonucu kasılmış olan kasın daha sonra gevşememesi sonucunda bu kas liflerinin düğümlenmesi, yani kas düğümcükleri olarak adlandırabiliriz. Yaşa bağlı olarak farklılık göstermemekle birlikte her yaşta görülebilir ve kulunç ağrıları oldukça halkımız arasında, hatta dünyada yaygın bir ağrıdır. Peki bu kulunç ağrısı kimlerde daha çok görülür? Şimdi bunlardan bahsedelim size. Yaşa, cinsiyete bağlı olmaksızın, yani her yaşta kadın veya erkek olması fark etmez. Herkes de kaslarını aşırı gereğinden fazla kullanan ya da kötü kullanan, aynı zamanda duruş bozukluğu olan, uzun süre oturan kişilerde daha çok görülür. Bunları böyle çeşitlendirmek gerekirse psikolojik nedenler, yani stresli insanlar daha çok kulunç sahibi insanlardır. Aynı pozisyonda sabit, uzun süre çalışan insanlar, örnek vermek gerekirse banka memurları olabilir, masa başı memurlar olabilir. Uzun süre sadece bilgisayar ekranında ellerini kullanarak çalışan insanlarda daha çok olur. Öğrencilerde uzun süre test çözme, ders çalışma sonucu yine sırt ağrıları, boyun ağrıları kulunca bağlı olarak gelişebilir. Özellikle yaşlılarımızda soğuk algınlığı, yani soğuk sebebiyle kulunç ağrıları inanılmaz artabilir. Daha fazla örnek vermek gerekirse aşırı süre telefonla konuşmak, uzun süre araba kullanmak ve buna benzer, yani aynı pozisyonda uzun süre çalışmak kulunç sahibi edebilir bizi. Ayrıca servikal omurlar arası düzensizlikler, hatta ve hatta sedanter yaşam, yani hareketsiz yaşam sonucu zayıflayan kaslarda da kulunç ağrıları gerçekleşebilir. Peki bu kulunçlar vücudumuzun hangi bölgelerinde daha çok görülür? Onları da söyleyelim. Kulunçlar vücudumuzun her yerinde görülebildiği gibi daha yaygın olarak görüldüğü bölgeler vardır. Özellikle boyun, skapula medialinde çok görülür. Burada göründüğü gibi, yani kürek kemiklerimizin iç omurgalara yakın olan taraflarında kulunç ağrılarına ya da kulunçlara daha çok rastlarız. Peki bu kulunçlar tehlikeli midir? Kulunçların ağrı dışında bir tehlikesi yoktur. Size göstereceğimiz egzersizler ya da önereceğimiz tedavi yöntemleriyle birlikte çok basitçe kaybolan, yenilebilen, hatta geçebilen ağrılardır.
Peki kulunçlarımızdan nasıl kurtulur ya da nasıl korunuruz? Şimdi bunlardan bahsedelim. Tabii ki en önemlisi stresten uzaklaşmak, biraz daha dingin bir hayata geçmek. Fizik tedavi olarak konuşmak gerekirse şöyle sayabiliriz ve bunları daha sonra da zaten göstereceğiz. Sıcak uygulamalar, klasik masaj uygulamaları, derin friksiyon uygulamaları, kupa terapisi, hacamat terapisi, gevşeme ve esneme egzersizleri, manuel terapiler, kuvvetlendirme egzersizleri ve postür duruşun yani düzeltilmesi kulunçlarımızı geçmesinde çok önemli, etkili egzersizler olacak bizim için. Evet, sıcak uygulamalarla başlayalım. Biz hot pack kullanıyoruz ama evlerinizde böyle hot pack olmayacağı için evinizde sıcak su torbaları ya da sıcak havlularla ağrıyan bölgenize koyabilir, 15-20 dakika bekletebilirsiniz. Evet. Göründüğü gibi ağrıyan yer şu an sırtımız olsun. Buraya böyle koyuyoruz. 15-20 dakika böyle uzanıyoruz. Sıcak uygulamaların ardından bahsettiğimiz friksiyon masajı. Burada kürek kemiğinin iç taraflarını böyle elinizle yoklayarak zaten bu dediğimiz kas düğümcükleri ele gelecektir. Onu bulduğunuz zaman biraz parmaklarınızı içeri sokarak dairesel bir şekilde bunları ezerek dağıtacağız. Şimdi gevşeme ve esneme egzersizlerinden bahsedeceğiz. Bunlar evde yapabileceğiniz çok basit egzersizler. Şimdi böyle duvarın bittiği yerler, yani üçgen bölgeler ya da kapı boşluklarında yapabilirsiniz bunu. Bir elinizi bir duvara, bir elinizi bir duvara koyuyoruz. Topuklarımız kesinlikle kalkmıyor ve kendimizi alabildiğimiz kadar öne alıyoruz. Burada birkaç saniye bekliyoruz ve kendimizi geri çekiyoruz. Eğer bu hareketi yaptığınızda göğüs bölgelerinizde bir ağrı hissediyorsanız burada pektoral kaslarınızın kısa olduğuna işaret eder ve bu ağrılarınız geçene kadar bu hareketi yapmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi diğer bir esneme hareketimiz, arkası boş bir sandalye olabilir, tabure olabilir. Kollarımızı, sırtımızı sıkarak geriye olabildiğince açıyoruz. Aynen. Burada da bir 10 saniye kadar bekletip bırakıyoruz. Bunu da en az 4-5 kere yapınız.
Diğer bir egzersizimizi anlatalım. Şimdi duvara sırtımızı dayıyoruz. Kollarımızı 90 derece açtık ve dirseklerimizi hiç duvardan kaldırmadan sürüyerek ve duvara iterek yukarı doğru ellerimizi kavuşturacak şekilde kaldırıyoruz. Göründüğü kadar kolay bir egzersiz değildir. Biraz zorlanabilirsiniz ama çok etkili bir egzersizdir. Aynı şekilde 8-10 tekrar yapalım. Şimdi göstereceğim egzersiz özellikle masa başı çalışan memurlara ve çalışan çocuklarımıza, gençlerimize çok önemli bir egzersiz. Ders çalışırken bir yarım saat, bir saat sonrasında ya da çalışırken mola verip aynı uyandığımızda esniyormuşuz gibi ellerimizi ensemizde birleştirip dirseklerimizi geriye doğru açıyoruz. Birkaç saniye bekletip bırakıyoruz. Aynı şekilde birkaç tekrar. Bu kaslarımızın kasılı kalmasını engelleyecektir ve gevşetip kulunç ağrılarımızın oluşmasına engel olacaktır. Aynı şekilde ayakta ya da oturarak da olur. Şu şekilde omuzlarımızı yukarı kaldırıp sırtımızı sıkıştırarak geriye. Hatta bunu kol açarak da yapabilirsiniz. Kaldırıyorum. Sırtımı sıkıştırarak geriye doğru açıp bırakıyorum. Daha sonra da yine geriye doğru esneme hareketi yapabilirsiniz. Aynı şekilde otururken yine mola veriyoruz. Önce başımızı bir tarafa olabildiğince yatırıyoruz. Daha sonra ters kolumuzu aşağı doğru basıyoruz. Hatta öbür elimizle çekebiliriz. Çekip yine en az bir 10 saniye, 15 saniye bekletirsek iyi olur. Özellikle boyun kaslarımızı gevşetirsek boyun ağrılarımızdan da kurtulmuş oluruz. Şimdi kuvvetlendirme egzersizlerinden bahsedelim. Bir terebant edinebilirsiniz. Çok faydası olur size. Şimdi aynı şekilde bunu ben böyle tutuyorum ama bunu evde bir yere bağlayabilirsiniz, sabitleyebilirsiniz. İki ucundan da tuttuğunuz elinizde yine sırtınızı sıkıştırarak geriye doğru çekiyorsunuz. Yani lastiği asılıyorsunuz. Bırakalım. Bunu o kadar uzun tutmuyoruz. Çekip yavaşça bırakıyoruz. Çekip yavaşça bırakıyoruz. Bunlar kuvvetlendirme egzersizleri oldukları için 10 tekrar 3 set halinde yapmanız çok faydalı olacaktır. Yani tek seferde 30 kere yapmış oluyorsunuz.
Şimdi diğer bir kuvvetlendirme egzersizimizden bahsedelim. Bir yastık başımıza gelecek şekilde diğer yastığı diğer yastığın üzerine koyarak omuzlarımızı diğer yastığın boşuna getiriyoruz. Daha sonra omuzumuzu yastığa doğru sırtımızı sıkıştırarak bastırıyoruz. Aynen bu şekilde. Şimdi diğer bir kuvvetlendirme egzersizinden bahsedelim. Elimizi bel boşluğuna alıyoruz. Yine sırtımızı sıkıştırarak geriye doğru kaldırıyoruz. Topuklarımız yerden kalkmayacak yine. Aynen. Geri yavaşça bırakalım. Birkaç kere tekrar edelim bunu göstermek için. Aynen böyle. Bu da bir kuvvetlendirme egzersizi olduğu için 10 tekrar 3 set halinde, yani en az 30 tane yapmaya çalışın. Yaşlılar 30 tane yapamazsa indirebilirler tekrar sayılarını 6'ya 8'e. Şimdi kulunçta çok da etkili bir tedavi yönteminden daha bahsedelim. Manuel terapi yöntemi. Bu tedavi yöntemiyle organizasyonu bozulmuş ya da diziliminde sıkıntı yaşayan omurga segmentlerinin tekrar pozisyonlanması ve düzeltilmesiyle büyük başarılar elde edebiliriz. Tabii ki bunu uzman ellerin yapması gerekiyor biraz. Fizyoterapistler tarafından uygulanır. Ayrıca burada Grade 5 tutuşuyla beraber aldığımız ses hastaya duyu girdisi yaparak vücut imajını düzeltmede yardımcı oluyor. Nefes alalım. Verelim. Alalım nefes. Verelim. Alalım nefes. Verelim. Kulunç hakkında size göstereceğimiz egzersizlerimiz burada bitti. Ama tabii ki bunları bir gün yapıp iyileşmeyi beklemeyin. Bu egzersizlerinizi günlük düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Tabii ki de en önemlisi başka problemlerinizin olup olmadığını öğrenmek için, bu egzersizlere uygun olup olmadığınızı öğrenmek için hastaneye mutlaka uğramalısınız ve hekimlerimize görünmelisiniz. Evet, bugün size kulunç hakkında göstereceğimiz egzersizlerimizin sonuna geldik. Ama tabii ki bu egzersizleri bir gün yapıp iyileşmeyi beklemeyin. Bu egzersizlerinizi günlük düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Tabii daha da önemlisi bu egzersizlerin size uygun olup olmadığını öğrenmek, başka rahatsızlıklarınızın olup olmadığını öğrenmek için hastaneye, hekimlerimize daha sonra da bizlere tekrar başvurabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu egzersizlerinizi yaptıktan sonra kulunç ağrılarınız geçmedi ya da daha önceden size buna benzer egzersizler verdiler. Yine ağrılarınız devam ediyorsa yorumlar kısmında şikayetlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.